Alpu ilçesinde bulunan Bozan, Çardakbaşı ve Yeşildon köylerini içine alan 35 bin dönümlük alana Uraysim test alanı için raylar döşenmesi planlanıyor. Uraysim projesinin şehrimiz ve ülkemiz açısından taşıyacağı stratejik önemin farkındayız. Ve bunu önemle burada paydaş olduğumuz değerli kuruluşlarla söylüyoruz. Ama bu projenin test yollarının birinci sınıf tarım arazisi statüsündeki verimli topraklar üzerine inşa edilmesi son derece sakıncalıdır. Planlanan faaliyetle tarım arazilerinin tarım dışı kullanımını sağlayacak olup Alpu Ovası'nın tarımsal bütünlüğü bozulacaktır. Bölge halkının da bizim de talebimiz öncelikli olarak bu projenin yapılmaması değil. Neden bunun üzerine özellikle basarak vurguluyoruz? Sanki biz istemezükçü ilan ediliyoruz. Hayır, biz bu projeyi istiyoruz. Fakat verimli tarım arazilerinin içerisinde yapılmamasını istiyoruz. Bizim değil, Alpulu vatandaşlarımızın da isteği bu şekilde.